Hadi sen çık Leyla. Ben buradayım. İhsan da burada. Kızlar da gelecek öğleye zaten hadi.
Aa, niye hemen çıkıyormuşum onu anlamadım Firuze.
Hayatım akşama hazırlanman lazım. Manikür, pedikür, e saçlarını da taratacaksın. Uzun sürer bunlar. Eve gidip daha üstünü değiştireceksin. E adama da gel beni al buradan dedin. Evden de buraya geleceksin. Of yani.
Ay, ay niye böyle büyük bir olay haline getiriyorsun hiç anlamıyorum yani Firuze. Daha çok stres olayım diye mi?
Ben mi büyütüyorum? Bütün gece uyumadın. Evde deli danalar gibi dolaşıp durdun.
E, o o şeyden canım yani ben benim reflüm azmıştı hmm. tabii ondan ondan çok mayalı yedik ya ondan. Yoksa <laughs> alt tarafı bir yemek yiyeceğiz değil mi yani?
Ayol alt tarafı bir yemek olsa burada da yerdiniz. Bak burası bir kafe. Bak adam özenmiş ayol. Hı? Kim bilir seni nerelere götürecek. <laughs> Vallahi sonra çok utanırsın hadi.
Ay, ay, tamam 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 gidiyorum.
Hadi. Hadi Leyla.
Allah aşkına gidiyorum ama vallahi sırf senin çenenden kurtulmak için gidiyorum bilesin.
Hı hı, hı. Tabii tabii. Aynen öyle hadi. Hadi o zaman hadi.
Beni odadan çıkardı ya. Beni ya, beni beni, Ferruh'unu. Halbuki ben onun için neler yapmıştım.
Ay Ferruh Bey, beni korkutuyorsunuz ama.
Allah Allah. Ee, ne zaman arayacaksın Yiğit'i?
Ya ne diyeceğimi bilsem arayacağım da toplayamıyorum ki bir türlü.
Abartma Ayda ya. İşte arayıp gel bir kahve içelim diyeceksin.
O ya ne hallere düşürdün beni, kendimi sana ispat edeceğim diye. Hayır, hayatımdan çıkmış biri. Ya, ya görüşmek istemezse benimle?
Sağ ol Azmiyeciğim.
Aa. E biz gelince mi sustunuz?
Yok Azmiyeciğim ya. Siz lafın sonuna denk geldiniz.
Ha kesin öyledir. Ben odaya girince de Burak'la Eylül Hanım'ın lafı hep bitiyor. Oradan biliyorum ya, kesin öyledir.
Merhaba.
Leyla Hanım mutfakta mı hala? Yemek mi pişiriyor?
Ha yok ben onu eve yolladım. Akşama yemeğe hazırlansın diye.
Ay o bu akşam mıydı ya?
Ne yemeği ya?
Ay Leyla Hanım'la Muharrem Usta yemeğe çıkıyorlar baş başa.
Ay hadi ya.
Bu kadar hazırlanmasına gerek yok Allah'tan. Yani Muharrem Usta en janti işçi tulumunu çeker, ver elini ocak başı. <laughs> Sonra hop kendin pişir kendin yiyici. <laughs> Sinirim bozuldu, kusura bakmayın. Sonra yarınlar yokmuşçasına kanatçı. <laughs> Tamamen sinirim bozuldu.
Tamam be.
Ay çok güzel olmuş. Ay Firuze sen de gelseydin ya ben ne konuşacağım bu akşam? Ha? Yemekte?
Ayol Muharrem Bey seni yemeğe çağırdı. Konuşacak bir şeyleri vardır elbet, merak etme.
Ay ya sıkılırsam? Ha?
O zaman oturur yemeğini yer.
Hı. Ay vallahi bu saç da hiç olmadı bana Firuze. Ben bozacağım bunu. Dur bozacağım vallahi.
Elle, elleme şunu, çok güzel oldu. Elleme işte.
Bir tutturdun kuaföre git diye. Ha, gittik işte gördüm. Bir kilo spreyi sıktı kafama. Ay yüz tane de toka vallahi başım tutacak şimdi. Ay ben sade bir topuz yapardım kendime Firuze.
Ya
Bozuyorum ben bunu, bozuyorum.
sade olmaz bu yemek topuzu abiye.
Yemek topuzu mu?
Abiye. Ay, vallahi yok yok. Bak işi içime sinmedi. Bozacağım ben bu saçı.
Elleme, elleme.
Firuze. Bozmam lazım ne olur.
Ay vallahi içime fenalık geldi. Bak bayılıvereceğim şimdi. Kızlar, kızlar. Ay bir şeyler söylesene de şuna.
Ee, Leyla Hanım çok güzel olmuş yani bence hiç bozmayın.
Ee, vallahi ya böyle bir değişik olmuşsunuz. Havanız değişmiş.
Ay on yaş gençleşmişsin Cici, böyle devam et.
Aa, işte. Ay, yani doğru mu diyorsunuz?
Evet.
Ne bileyim ben içime pek sinmedi gibi filan ama.
Güzel güzel.
Hı. Bana bak çok güzel. Ee, birazcık yüzün soluk görünüyor. Ee, allık sürmemiz lazım.
Ay, yok yok hiç allık filan gerekmez. Allah aşkına.
Ay birazcık şöyle değdirivereceğim, gel. Ay. Gel.
Ay bunlar on beş yaşında kız gibi oldular ayol.
Ya kızlar, kadını böyle gaza getirdik ama Muharrem Usta nereye götürecek acaba?
Ay Ferruh Bey ocakbaşı falan demişti. Ay o kadar da özendi kadın. Duman altı olmasın şimdi.
Ay vallahi bir yoklasaydık iyiydi de. Dur bakayım. Oo artık çok geç.
Ayda, asıl ne diyeceğim? Sen Muharrem Usta'yı hiç iş tulumu dışında bir kıyafetle gördün mü?
Ay yok. Yani o her yere tulumla gider.
Ay eyvahlarım olsun.
Ustam, bu sen misin ya?
Ay gözlerime inanamıyorum.
Ustam çok janti olmuşsun.
Çok teşekkür ediyorum kızlar. Leyla hanımefendi burada mı?
Oh.
Aa, burada, burada, burada. Burada. <laughs> Burada.
Leyla Hanımcığım, ışıltınız yine çiçeğimi sönük bıraktı.
Ya.
Ay. Çok teşekkür ederim.
Ee, hazırsanız gidelim mi?
E, e, tabii, e, gidelim.
Müsaadenizle efendim. Kızlar. Buyurun efendim.
Ay, gördünüz mü? Gördük, gördük. Ay,
Şey oldum.
Gel, gel, gel.
Ay ben şey oldum çocuklar. Ay bayağı bir şey oldum yani.
Ay arkasından su döksemiş şerefsiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.